Norm Ender kimdir?
Norm Mender mi kinder mi kim lan o?
Gerçek ismi Ender Enderoğlu, 1985'te İzmir'de doğdu. Norm Ender doğduğundan beri müziğin içindeydi. Çünkü adamın babası plakçı. 2000'li yıllarda da Kartel dinlemeye başlayıp diyor ki ben de rap yapacağım. 2006'da Erman'la tanışıp birlikte müzik yapmaya başlıyorlar. 2010'a kadar kendini iyice geliştirip 2010'da geldim 2010 sessizliğe son diye kendini patlatıyor böyle. İçinde Patlar albümü çıkartıyor ve hala dinlediğim işte Sözler Şerefsiz Oldu, Depresyon Oteli gibi şarkılarda bu albümde mutlaka duymuşsunuzdur. Sonrasında 40 milyondan fazla dinlenen Eksik Etek şarkısı YouTube'dan falan kaldırılınca böyle bir rap'e bir küsüyor. Uzun süre yok ortalıkta, 2007'de geri geliyor Aura albümüyle birlikte. Bu albüm biraz pop'a kaydığı için çok tepki görüyor. Ben ama eski olaylarından, eski şarkılarından dolayı Norm Ender'e hala saygı duyuyorum. Ha bir de şöyle bir olay var. 2004'te Akademi Türkiye bir yarışmada finale kalıyor kendi şarkılarıyla. Sonra İstanbul'a gitmeye hak kazanıyor ama İstanbul'a gitmiyor. Çünkü jüri ona finalde arabesk veya pop söylemesini söylüyor. Sonra yarışmadan çekiliyor ve o yarışmaya katılsa muhtemelen kolay yoldan çok ünlü olacaktı.